Alanı sayıca çevresinin üç katına eşit olan bir üçgenin iç teğet çemberinin yarıçapı kaç olur? Şimdi arkadaşlar genelde bunlarda eşkenar üçgen alırsak daha güzel olur. Bir eşkenar üçgen düşünelim. Bir kenarın uzunluğunu A dediğimiz takdirde alanı A kare kök üç bölü dört olur arkadaşlar. Çevresinin üç katına eşitmiş. Çevresi üç A üç katına eşittir dedik arkadaşlar. Şu A'nın biri ile şu A'nın biri gider. üç kere üç dokuz. dokuz kere dört otuz altı bölü kök üç. A'yı otuz altıyı üçe bölersem on iki. on iki kök üç bulduk arkadaşlar. Evet, bunun içine bir tane işte çember çizsek şu şekilde. Merkezlerden ne yapıyorduk arkadaşlar? Dik atıyorduk. Şurası yarıçap, yarıçap. Evet, eşkenar üçgen olduğu için burası otuz, burası da altmış olduğu için otuzda R varsa doksanda iki R vardır. O zaman burası yüksekliğimiz ne oldu? H'ımız üç R oldu. Şimdi otuz altmış doksan üçgeninde arkadaşlar doksanın karşısında on iki kök üç varsa otuzun karşısında yarısı altı kök üç vardır. altmışın karşısında da kök üç katı. Yani altı kök üçün kök üç katı olur. Kök üç kök üç üç yapar. Bununla giderse R'yi ne bulduk arkadaşlar? altı bulduk. Evet arkadaşlar, B D ile D C eşitmiş. Bu tabana bir apartman düşerse bu tabana bir apartman düşer. Şu ortaya da ne diyelim arkadaşlar? K diyelim. Alanı sinüsten parça parça bulalım arkadaşlar. üç çarpı K bölü iki çarpı sinüs kırk beş eşittir. Bu da K çarpı üç kök iki bölü iki çarpı sinüs alfa. Şu ikiler birbirini götürür. K'lar birbirini götürür. Üçler birbirini götürür. Sinüs kırk beşin değeri neydi arkadaşlar? Kök iki bölü iki idi. Burada da kök iki çarpı sinüs alfa. Kök ikiler de birbirini götürdü. Sinüs alfamızı ne bulduk arkadaşlar? bir bölü iki bulduk. Alan B C D nedir diye soruyor arkadaşlar. Ne özel üçgenimiz vardı? beş, on iki, on üç. Şuraya A dersem, şuraya B dersem, buraya tekrardan ne diyeceğim? A diyeceğim. Alan B C D'yi sinüsten bulalım arkadaşlar. beş çarpı on üç bölü iki çarpı sinüs A. Peki sinüs A'yı burada bulabiliyor muyum? Bulamıyorum. Peki şuradan bakabilir miyim? Bakabilirim. Sinüs A yerine karşı bölü hipodan beş bölü on üç yazabilir miyiz? Evet. beş çarpı on üç bölü iki. on üçler birbirini götürür. beş kere beş yirmi beş bölü iki yapar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıortaylara harf verelim. A, A dedim. Buraya B dedim. doksan A B. doksan A burada ne olacak? B. Ters açıdan burası da B. Bir tane ikizkenar yakaladık mı? Evet. Burası yirmi ise burası da yirmi. İkizkenar görünce bir dik atıyorduk. Tabanı iki eş parçaya bölüyordu. Bir özel üçgen yakalayın. on iki, on altı, yirmi. Yüksekliğimiz on altı arkadaşlar. Tabanımız yirmi dört bölü iki neyi veriyordu? Alanı veriyordu bize. on iki ile on altıyı çarpın.
iki kere altı on iki. Son iki olana hemen bakıyorum. Başka da ikimiz yok. Cevabımız Edirne oldu. Evet arkadaşlar, B F uzunluğuna iki A dersem F A uzunluğu bir A olacakmış. C E uzunluğuna B dersem A E uzunluğu üç B olacakmış. Şuraya da C C dedim. Taralı alan bölü toplam alan. Taralı alan bölü toplam alan. Şöyle bir formülümüz var arkadaşlar. Buna çekirge diyorum ben. Birer tane zıplıyor. A çarpı B çarpı C artı diğer kenarlar birer tane zıplıyor. iki A çarpı iki A çarpı üç B çarpı C bölü tamamı arkadaşlar. Buranın tamamı üç A, buranın tamamı dört B, buranın tamamı da ne? iki C. üç A çarpı dört B çarpı iki C. Formülümüz bu arkadaşlar. Burada iki tane üç, altı A B C geliyor. bir A B C de buradan geliyor. yedi tane A B C geldi yukarısı. Aşağısı iki kere üç altı, altı kere dört yirmi dört A B C geliyor arkadaşlar. Taralı alanı bize on dört olarak vermiş arkadaşlar. Toplam alanı soruyor. Sadeleştirmeleri yaptığım zaman yediye on dört düşmüş. iki katı yirmi dörde iki katı ne düşer arkadaşlar? kırk sekiz düşer. E C uzunluğunu arkadaşlar iki x dersem A E uzunluğu üç x. E C uzunluğuna iki x dersem, pardon şurası iki x, şurası da ne olacakmış? üç x düşecekmiş. E C'ye iki x, A E'ye üç x arkadaşlar. Şurayı birleştirdiğim zaman iki x'e iki apartman düşerse arkadaşlar üç x'e ne düşer? üç apartman düşer. Şimdi B'ye göre düşünürsem üç x'e üç A artı üç B düşerse arkadaşlar iki x'e de iki A artı iki B düşer mi? Evet, iki A artı iki B düşecek. Şimdi buradaki arkadaşlar kalan yere ne düşer? Yani burasını üç B dediğim için şuradan arkadaşlar toplam alan olarak iki A eksi B, buraya da ne düşecek arkadaşlar? üç B eksi iki A. Yani şu şekilde bakın. iki x'e iki A düştü. üç x'e üç A düştü. En büyüğe üç x'e üç A artı üç B düşerse iki x'e de iki A artı iki B düşecek. Şu taralı alanlar birbirine eşit olduğu için arkadaşlar buranın üç B olmasını istiyorum. Buraya iki A dediğim için buraya üç B eksi iki A yazabilir miyim? Evet, üç B eksi iki A yazdım. Evet, üç x'e üç A artı B düştüğü için arkadaşlar iki x'e de ne düşecekti? iki x'e de iki A artı iki B düşecek. Şu iki A'lar birbirini yok edecek şekilde değer verdiğim zaman iki A artı iki B düştü arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar B D'nin diyor. B D'ye ne düştü? Toplayın. iki A artı iki B düşüyor. B D'nin karşısına iki A artı iki B düştü. D C'nin karşısına ne düşüyor arkadaşlar? Yukarı doğru toplayın arkadaşlar. iki A'lar birbirini götürüyor. üç A artı üç B düşüyor. Evet, üç A artı üç B. Bakın arkadaşlar, biri ikinin katı iki tane A artı B. Öbürü de üçün katı üç tane A artı B. O zaman oran olduğu için arkadaşlar benzerlik oranımız ne olur? ikiye üç olur.